Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir dakika.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hatırladım arkadaşlar, benim sınıf arkadaşım kanalımı çok seviyor, beni de çok seviyor.
saklambaç.
Elif Naz Çelik. Elif Naz inşallah beni şu an buradan izliyorsundur.
Bir de Sare Naz, ben seni çok seviyorum ya.
İkimize ikiniz Elif Naz.
Sare Naz, sana buradan kocaman kalpler gönderiyorum.
Kumsal seni de çok seviyorum. Akşam benim kanalıma bakacağım.
Sizi öpüyorum.
Kumsal ve Elif Naz sizleri de çok seviyorum. Kapatmıyoruz tabi.
Ben de Sare Naz'ı çok seviyorum.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç çekiyoruz. Ve bak şimdi Buğlem sayacağım da arkadaşlar. Bende olacak kamera. Ben sayacağım da Buğlem'de olacak kamera. Tamam mı? Tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ilk sen say.
Sayanda olmayacak mı kamera?
Hayır ya. Sayan da olmayacak.
Hadi.
Şimdi sen say hadi buraya. Şuraya say. Arkadaşlar sayacağı yer şurası.
Şimdi şurası arkadaşlar.
Hemen kaça kadar sayacağım? Dur gel, çekil. Dur şöyle. Şey yapıyorduk ya böyle.
30'a kadar sayalım.
Öğretmen geldiği tatlı şeyli.
30 ya, boş verelim.
İyi tamam. Hayır 50 50. 50 olsun.
Yine ya.
O da zaten her yer çok küçük Buğlem.
Tamam arkadaşlar, o zaman biz 50.
50'ye kadar sayıyoruz. Hemen. <laughs> Ne oluyor? Dur arkadaşlar Buğlem az önce bir şey söyledi. Özel değildi. Sadece benim nasıl çekeceğimi anlamadı. CapCut'tan birleştireceğim zaten.
Hı hı.
Hı, çevireceğim videoyu.
Uuu, ablam benim.
Canım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. 40, size 42 abone için o kadar teşekkür ederim ki. Bir haftada o 4 abone nasıl geldi bilmiyorum ama yılbaşına kadar 50 olmamız gerekiyor.
Öğretmenim bu. Öğretmenim. <laughs>
<laughs> O zaman başlama. Hadi hadi say. Arkadaşlar 1, 2, 3 başla.
50'ye kadardı değil mi? 1, 2, 3.
Dur bir dakika Buğlem. Yatak odasına girersen bir şey olmaz ya. Görünmez. Zaten böyle yapacağım ya.
Perdeyi çekelim, dur.
Perdeyi çek. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Ecrin. Arkadaşlar Pekik Sonu'ya bakar mısınız? Ver bir. Bak. Ha. Ev almış. O ev var ya, bir tane küçük ev. Fasulye evi. Heh, Buğlem gibi fasulye ev. Işığı yok, ışığı, ışığı yok.
Fıskiye arkadaşlar, çek.
Işığı yok. Şöyle. Hadi gel. Göstermeyeceğiz. 1, 2, 3 başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Arkadaşlar. Şuraya olur mu? Buraya sığmam.
Elma arkadaşlar, sobe saklanmayan ebe. Burada.
Şimdi seni sinsiliğimle bulacağım Ela. Burada yok. O zaman yatak odasında. Aa, nereye gitti bu?
Ebeledi arkadaşlar. Ya ebeledi. Tam bakın arkadaşlar şuraya girmiştim bir dakika. Buraya girmiştim arkadaşlar. Ya yatak odasına girdiğimde tam ebele çektim ya. Şuraya yerimiz ama çok küçük yer yer.
Ben onu böyle girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hemen sayıyorum.
Ben saklanmaya gidiyorum.
1, 2, 3 başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm arkam sağ sağ sakın saklanmayan. Ay evet.
Arkadaşlar daha saklanamam.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben burada 50'ye kadar saydım. Sonra Buğlem'i burada kafasıyla yakaladım.
Ya o değil ya. Oraya yatağın içine girecektim. Olmadı. Koltuğun altına girecektim. Olmadı.
Burada kafasını gördüm direkt.
Ya arkadaşlar şuraya girip şu şekilde şu koltuğun arkasında bunu böyle yapmam lazımdı.
Kafasını gördüm.
Çok güzel saklandım.
Tamam. Hadi şimdi sen sayıyorsun. Hadi. Bu sefer seni ebeledim. Haberin olsun. Geç hadi geç geç. Akşam video biraz uzun olacak. Sadece 50'ye kadar.
1, 2,
Dur biraz yavaş, çok hızlı sayıyorsun. Ben de hızlı sayıyorum.
sen daha iyi sandın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Yatak odasına girdim. Yatak odasındayım.
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Işığı yakmam gerekiyordu. Ama açmadım.
Ölüm, arkam, solum, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebe. Önce bir güne şurayı kontrol edelim.
<laughs> Ya arkadaşlar. Ya of ya. Saklandığım yeri göstermeyeceğim de. Arkadaşlar çıktım. Sen neredeydin?
Ne?
Sen neredeydin?
Ben buradan saydıktan sonra buraya baktım. Seni buradan hu hu diye bir gülme sesi duyduğum gibi koş.
Ya al hadi sayıyorum. Hadi. Hadi başlayalım.
Benim.
1, 2, 3 başlayalım. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50. Evet arkadaşlar. Evet ya. Ne diye konuşuyorum ben? Ses çıkar. Joker hakkım var. Sende ne olacak? Ses çıkar. Yatak odasında.
Ela bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim. Burası acayip karanlık. Bu olmadı.
Gel.
Burasını kapatalım, tamam mı? Acayip karanlık.
Arkadaşlar durun.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Kapatmayın da. Bir şey olmaz. Bende de böyle oluyor. Ama buldum seni. Evet. Tamam buldum. Bir daha sayıyorum.
Niye?
Ha doğru ben. <laughs> Doğru ben saklanacağım şimdi. Hızlı sayma.
1, 2,
Joker hakkı var. Dur. Yavaş say lütfen. Ben de bundan sonra zaten yavaş sayacağım. Bir diye sayacağım. Hadi lütfen lütfen ablanı kırmaz.
1,
Bakıyorsun.
1, 2, 3, dur. Dur bir bekle. Ayıcığımla kapatmam lazım arkadaşlar. Bu da benim ayıcığım, bayılıyorum buna.
Uy bak.
Hadi gel çocuğum birlikte sayalım.
Hemen. Kaç video? Kaç dakika oldu acaba?
Gel çocuğum birlikte yapalım.
Güzel miyim? Başladı.
1, 2, 3.
Bakacak. Bulem arkadaşlar Bulem'in işi var.
Benim dediklerim.
Hemen size çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz.
Ben.